Fatma abla. Aha buraya yazıyorum. O Gökhan Bey de o kızı alırsa ben de ne olayım?
Kız yavaş yavaş çocuğu uyandıracaksın. Aa, o da nereden çıktı?
Demin Gökhan Bey kendi ağzıyla söyledi içeride.
Aa, sahi mi kız?
Ama ben biliyorum. Zeynep'in oyunları bunlar. Ben malımı bilmem mi? Döndü dolaştı geldi Gökhan Bey'in aklını çeldi zilli.
Allah'tan kork kız, Allah'tan kork. Ne yaptı şimdi Zeynep?
Ne yılandır o, ne yılan sen bilmezsin. Daha da iki gün. Ateşle barut. Ha? Yan yana durur mu? Sen ne diyorsun?
Tövbe tövbe. Kızın günahını alma. Ama hem Gökhan Bey Seyis'in kızına bakar mı? Aa, istediği diplomayı alsın. Sonuçta Seyis Zülfikar'ın kızı. Bitti, orada duracak.
Ben duracağım da. Kız edepsiz, kız durmuyor. Kızın gözü göz değil, arsız kapaksız.
Gülizar, Allah aşkına. Bak kız geldi, diplomasını almış. Ele ekmek tutacak. Aman bak, şişt, bunun ucu sana da değer ha.
Sen öyle san. Döndü dolaştı, geldi arı kovanına çomak soktu. Ya beyin evini taşladı diyorum sana. Sen daha ne konuşuyorsun ha? Ne konuşuyorsun? Olan bize olacak, bak göreceksin. Etimizi kemiğimizi ayrı ayrı dartacaklar. Bak göreceksin. Öldürecekler bizi. Vallahi öldürecek bu kız bizi.
Hadi hadi, ben seni bilmem mi Gülizar? Ha, sen alleme der, galleme der. Sevinç Hanım'ın eteğinden ayrılmaz, gene burada kalırsın. Hiçbir şeycikler olmaz sana, hiç.